Milli Beka Hareketi'nden Sezen Aksu'nun evinin önünde eylem. Şarkı sözleri dolayısıyla Sezen Aksu'yu hedef gösteren Milli Beka Hareketi, Aksu'nun Beykoz'daki evi önünde toplandı. Yaklaşık yirmi kişilik grup basın açıklaması yaparak, Türkiye Cumhuriyeti İslam'ın son kalesi, insanlığın son umududur, dedi. Sezen Aksu'nu Beykoz Kanlıca'daki evinin önünde toplanan Milli Beka Hareketi üyesi yaklaşık yirmi kişilik grup, şarkısında geçen bazı sözlerinden dolayı sanatçıyı protesto etmek istedi. Trafiğin olumsuz etkileneceği gerekçesiyle güvenlik önlemi alan polis ekipleri evin önündeki grubu uzaklaştırdı. Bunun üzerine yakındaki Kanlıca Meydanı'nda saat yirmi otuzda toplanan grup, Sezen Aksu'yu protesto edip, basın açıklaması yaptı. Kanlıca Meydanı'nda gerçekleşen açıklamada sanatçının şarkısında bulunan bazı sözler protesto edildi. Polis ekipleri çevrede geniş güvenlik önlemi aldı. Açıklamada bulunan Milli Beka Hareketi Başkanı Murat Şahin toplanma sebeplerini belirterek, bugün burada toplanmamızın sebebi, Sezen Aksu'nun yazmış olduğu bir şarkının içinde geçen, selam söyleyin o cahil Adem ile Havva'ya, sözlerine tepki vermek. İnsanlığın atası olan ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselama ve Hazreti Havva annemiz aleyhisselama alenen aşağılanmasına karşılık bu, minik cahile, haddini bildirmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Şunu özellikle ifade etmek isterim ki, biz buraya kimseyi tehdit etmeye gelmedik, biz buraya bu milletin ve bu ümmetin haklı sesi olmaya ve bu kalenin de İslam'ın son kalesi olduğunu dosta düşmana haykırmaya geldik, dedi. Ne olmuştu? Milli Beka Hareketi Genel Başkanı Murat Şahin, Sezen Aksu'yu, Şahane Bir Şey Yaşamak isimli yeni şarkısı nedeniyle hedef göstermişti. Şahin Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, on dört Temmuz iki bin on altıda, Junta, imalı şarkının sözlerini yazan, dün de dini hassasiyetlerimize hakaret içeren şarkı sözlerini piyasaya sürerek kinini kusan, FETÖ'nün, aziz dostum, dediği Sami Yıldırım'ın kızı Sezen Aksu yarın yirmi otuzda kapındayız, demişti. Aksu, yazdığı şarkıda, binmişiz bir alamet. Gidiyoruz kıyamete. Selam söyleyin o cahil Havva ile Adem'e, sözleri nedeniyle Yeni Şafak gazetesi ve sosyal medyada hedef gösterildi. Ayrıca, Sezen Aksu hakkında Ankara'da aralarında avukat Mikail Yılmaz'ın da bulunduğu bir grup tarafından suç duyurusunda bulunuldu.